T R yedi yirmi dört YouTube sayfasında Doktor Yüksel Nizamoğlu'nun Osmanlı tarihinin acı bir sayfası, Kardeş Katli Meselesi başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Osmanlı tarihinin en tartışmalı ve dramatik konularından birisi tahta çıkan padişahın kardeşlerini öldürtmesi uygulamasıdır. Kardeş katli olarak bilinen bu uygulamayla sadece isyan eden şehzadeler değil, kundaktaki bebeklerin bile öldürülmesiyle Osmanlı tarihinin en acı sayfalarından birisi ortaya çıkmıştır. En dikkat çekici husussa bu uygulamanın Fatih Kanunnamesi'nde yer almasıyla sonraki padişahlara kardeş katli için meşru nedenler oluşturulmasıdır. Diğer önemli husus da kardeş katlinin ekser ulema tarafından tecviz edilmesidir. Kardeş katlinin nedenlerini öncelikle Türk veraset sisteminde aramak gerekir. Türklerdeki ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır anlayışının sonucu olarak ülüş sistemiyle topraklar kardeşler arasında paylaşılmaktadır. Gerek İslam öncesi Türk devletleri gerekse Müslüman Türk devletlerinde görülen bu anlayış birçok kanlı mücadeleye ve devletlerin uzun ömürlü olmamalarına yol açmıştır. Osmanlılar bu örnekleri ve özellikle Türkiye Selçukluları döneminde yaşananları tahlil ederek kardeş katli uygulamasına başvurmuşlardır. Türk egemenlik anlayışına göre her erkek hanedan üyesinin tahta çıkma hakkı vardır. Bu durum babasının ölümü sonrasında tahta çıkan kardeşin diğer kardeşlerini ileride isyan etme ihtimali nedeniyle öldürmelerine neden olmuştur. Nitekim çeşitli nedenlerle isyan etmeye hazırlanan Yeniçerilerin padişahı Allah kardeşlerinize uzun ömür versin şeklinde bağırarak tehdit ettikleri görülmektedir. Yine ülüş sisteminin etkisiyle Cem Sultan, ağabey ikinci Bayezid'e ülkeyi paylaşmayı teklif etmiştir. Diğer bir neden olarak Fetret devrinde yaşanan olaylar değerlendirilebilir. bin dört yüz iki bin dört yüz on üç arasındaki bu kaos devrinde şehzadeler birbirleriyle mücadele ederlerken komşu devletlerle işbirliği de yapmışlardı. Bu dönemde yaşanan olayların kardeş katli uygulamasında etkili olduğu çok açıktır. Osmanlı Devleti'nde ilk dönemde görülen bir uygulama da şehzadelerin Bizans'a barış teminatı olarak rehin verilmesidir. Örneğin Fetret devrinde Edirne'ye hakim olan Emir Süleyman bir oğlunu Bizans'a rehin olarak vermişti. Yine Yıldırım Bayezid'in oğlu Mustafa Çelebi, Düzmece Mustafa ve Çelebi Mehmet'in oğlu Mustafa, ikinci Murat'a karşı Bizans tarafından desteklenerek isyan ettirilmiştir. Çelebi Mehmet'in diğer oğlu Orhan da ikinci Mehmet tahta çıktığında Bizans'ın kışkırtmasıyla isyana kalkışmıştır.
Bir neden de padişahın tahta geçtiğinde sağ bıraktığı şehzadelerin bir süre sonra isyan etmeleridir. Başka bir neden de ülkenin hanedan üyelerinin ortak malı olduğu anlayışının Fatih'le birlikte önemli bir değişime uğramasıdır. Fatih, Türk-Moğol, İran, İslam ve Roma geleneklerinin bir sentezi olarak mutlak Osmanlı padişahı karakteriyle bütün gücü padişahta toplamıştır. Bu güç, otoritesine engel olabilecek kardeşlerini bir tehlike olarak gördüğünden kardeş katli uygulaması Fatih Kanunnamesi'nde yer almıştır. Fatih Kanunnamesi ilk defa Mehmet Arif Bey tarafından Tarihi Osmani Encümeni Mecmuası'nın bir ilavesi olarak nüshası esas alınarak yayınlanmıştır. Buna karşılık kanunnamenin özellikle içerdiği kardeş katli meselesinden dolayı sahte olduğu iddia edilmiştir. Bu fikir Ali Himmet Berki gibi son dönem Osmanlı İslam hukuku uzmanı olarak tanınan bir kişi tarafından ortaya atılmış olsa da bugün tarihçiler kanunnamenin gerçek olduğu ve kardeş katlini onaylayan maddenin de kanunnamede yer aldığı hususunda ittifak etmişlerdir. Fatih Kanunnamesine bu kanunname atam dedem kanunudur ve benim dahi kanunumdur şeklinde başlamakta ve teşrifat kaideleri, kadıların mertebeleri, saltanat işlerinin tertibi, suçlar ve cezalar gibi konulara yer vermektedir. Kanunnamenin bizi ilgilendiren kısmı ise ve her kimseye evladımdan saltanat müyesser ola, karındaşların nizam-ı alem için katletmek münasiptir. Ekser ulema dahi tecviz etmişlerdir. Anınla amil olalar maddesidir. Ancak kanunnamenin gerçek olmadığını iddia eden Berki, Fatih gibi alim bir padişahın böyle bir hüküm koydurmayacağını iddia etmektedir. Bu maddeyle o zamana kadar uygulanan kardeş katli, örfi hukuk kapsamında meşru hale getirilmiş, kanunnamedeki evladı kiramım neslen bade neslin bununla amil olalar ifadesiyle sonraki padişahlar için bir bağlayıcılık hedeflenmiştir. Fatih kanunnamesinde tahta çıkış usulüne bir çözüm getirmemiş ve bir padişah öldüğünde hayatta olan bütün çocuklarının saltanat hakkı devam etmiştir. Buna karşılık bazı yorumculara göre nizam-ı alem için tahta çıkan kardeşe diğer kardeşlerini öldürtme hakkını vererek cemiyetin selameti için fert feda edilir düsturuna dayanan adaleti izafeyi tercih etmiştir. Kardeş katlinin ağır faturası sonucunda Osmanlı tarihinde altmış civarında şehzade katledilmiştir.
Fatih'e kadarki Osmanlı hükümdarlarının tahta geçiş şekillerine bakıldığında genel bir kaide olmadığı, vasiyet ya da devlet adamlarının ittifakıyla hükümdarın belirlendiği görülmektedir. Orhan Bey babasının vasiyeti üzerine ahilerin desteğiyle, birinci Murat da babasının vasiyeti ve vezirlerin ittifakıyla tahta çıkmış, tahta çıktığında kardeşleri İbrahim ve Halil'i öldürtmüş, daha sonra da kendisine karşı isyan eden oğlu Savcı Bey'i devletin selameti için katlettirmiştir. Babası birinci Murat'ın savaş meydanında şehit edilmesi üzerine beylerin ittifakıyla tahta çıkan birinci Bayezid Yıldırım da savaşta sol kanadın komutanı olan kardeşi Yakup'u idam ettirmiştir. Fetret devri de feci taht kavgalarına sahne olmuş ve kardeşleri İsa, Musa ve Süleyman'ı ortadan kaldıran birinci Mehmet Çelebi hükümdar olmuştur. Çelebi Mehmet de kendisinden sonra hükümdarlık için oğlu Murat'ı vasiyet etmiş ve ölümü sonrasında ikinci Murat tahta çıkmıştır. Tarihlere Düzmece Mustafa olarak geçen amcasını ve kendisine isyan eden kardeşi Mustafa'yı öldürten ikinci Murat, diğer iki kardeşi Mahmut ve Yusuf'u öldürtmek yerine gözlerine mil çektirerek yaşamalarına izin vermiştir. İkinci Mehmet, Fatih ise hükümdar olduğunda ilk iş olarak kardeşi Ahmet'i öldürtmüştür. Kardeş katlini savunan yazarlara göre padişahlar, ülkenin bölünmesini engellemek için mecburen bu yola başvurmuşlardır. Örneğin hukuk tarihçisi Ekinci yazısına eski Türklere ait bölüneni börü, kurt yer sözüyle başlar ve tahmin edileceği gibi önceki Türk devletlerinin hakimiyet anlayışı nedeniyle yıkıldığı vurgusunu yapar. Ekinci'ye göre Osmanlılar nizam-ı alem için çocuklarını ve kardeşlerini feda etmişlerdir. Bu da bir ormanda iki arslan olmaz ve mülk bir hükümdara az, iki hükümdara çoktur sözleriyle açıklanabilir. Kardeş katlini savunan yazarlar Ankara Savaşı sonrasında yaşanan taht kavgalarını öne çıkarmakta ve bu uygulamanın ne kadar isabetli olduğuna delil olarak Fatih'in ölümü sonrasında oğlu Bayezid'le Cem arasında yaşanan mücadeleyi ve özellikle halaları Selçuk Sultan'ın ülkenin paylaşılması teklifini göstermektedirler. İkinci Bayezid bu teklifi reddetmiş ve mücadeleye girişmiştir. Kardeş katli Fatih Kanunnamesi'nde yer aldığına göre şekli olarak hukuka uygun olup şer'i yönden uygunluğuysa ayrı bir tartışma konusudur.
Her şeyden önce kanunname bir örfi hukuk düzenlemesidir. Örfi hukuku, şer'i hukukun bir parçası olarak kabul eden görüş esas alındığında, kardeş katli de şer'i hukuk kapsamında değerlendirilir. Örfi hukuk açısından hanedan mensubunun hükümdarlık iddiasıyla ortaya çıkması ve isyan etmesi, Huruc ale Sultan siyaseten katl kapsamında olduğundan padişah isyan eden kardeşlerini ya da çocuklarını öldürme hakkı elde etmekte ve baş hakim, baş yargıç konumunu kullanarak ölüm kararı verebilmektedir. Savcı Bey'in babası birinci Murat'a, Cem Sultan'ın ağabeyi ikinci Bayezid'e ve Şehzade Bayezid'in babası Kanuni'ye karşı isyanları bu kapsamda değerlendirilmektedir. Savcı Cem ve Bayezid meşru otoriteye karşı isyan etmişler ve bedelini de ödemişlerdir. Burada en önemli soru ileride isyan etme ihtimaline binaen şehzadelerin öldürülmesinin dinen uygun olup olmadığıdır. Nitekim ulema bu konuda büyük bir ihtilaf yaşamışsa da bazı alimler bunu sayi bil fesat, bozgunculuk suçu kapsamında yorumlamışlardır. Ancak hiçbir isyan belirtisi olmayan bir şehzadenin katledilmesinin izahı mümkün değildir. Buna rağmen bu uygulama yine Ekinci'nin ifadesiyle söylemek gerekirse, iş işten geçmeden ileride çıkacak bir isyanın binlerce kişinin ölümüne yol açacağı düşüncesiyle savunulmaktadır. Bu anlayışa göre tahta geçen hükümdar, kardeşleri isyan etmese de onları katletme hakkına sahip olduğundan şehzade henüz kundakta bile olsa bu acı felaketle karşılaşacaktır. Nitekim şehzadelerin büyük çoğunluğu hiçbir isyan belirtisi olmadan padişah tahta çıktığında katledilmişlerdir. Konu üzerinde doktora tezi olan Mehmet Akman'a göre kardeş katline İslam hukukundan açık bir destek bulamayan Osmanlı alimleri bir kısım genel ilkeleri öne çıkarmışlardır. Bunların başında Kur'an-ı Kerim'deki fitne adam öldürmekten daha kötüdür ayeti gelmektedir. Bakara yüz doksan bir. Örneğin Şeyhülislam Hoca Saadettin Efendi ve tarihçi Bosnevi Hüseyin Efendi'nin izahı bu şekildedir. Ancak Mecelle'nin ifadesiyle beraat-ı zimmet asıldır ve hiç kimse suçu ispatlanmadan ve ibret olsun diye cezalandırılamaz. Mecellede zaruretler haramları helal kılar şeklinde ifade edilen kural çerçevesinde de kardeş katlinin izah edilmesi mümkün gözükmemektedir.
Devletin bekası gibi bir nedenle zaruretler çerçevesinde de olsa insan hayatının sona erdirilmesinin onaylanması mümkün değildir. Hele henüz isyan etmemiş, yani suç işlememiş bir şehzadenin idamı zaruretlerle de izah edilemez. Diğer yandan Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde yer alan Hızır Aleyhisselam kıssası veya fıkıh kitaplarında düşman tarafından esir alınan Müslüman esirlerin siper yapılması halinde öldürülebileceği şeklindeki ruhsatın, kardeş katlini şer'i hukuka uygun hale getirmesi de doğru bir izah olamaz. Sonuçta kardeş katlinin İslam ceza hukukuyla bağdaştırılmasının çok zorlama yorumlar olduğu anlaşılmaktadır. İsyan sonucunda kardeş katline maruz kalan şehzade sayısı sekiz olmasına karşılık bir isyan etme belirtisi veya ihtimali olmadan Yıldırım Bayezid kardeşi Yakup'u, Fatih kardeşi Ahmet'i, ikinci Bayezid Cem'in oğlu Oğuzhan'ı, Yavuz kardeşi Korkut'u ve sekiz yeğenini, Kanuni oğlu Mustafa ve Mustafa'dan olma torunuyla Şehzade Bayezid'in beş oğlunu ve Rodos'un fethi sonrasında Cem'in oğlu Murat ve bir veya iki oğlunu, üçüncü Murat beş kardeşini, üçüncü Mehmet on dokuz kardeşini, ikinci Osman kardeşi Mehmet'i, dördüncü Murat kardeşleri Bayezid, Süleyman ve Kasım'ı, üçüncü Osman amcazadesi Mehmet'i idam ettirmiştir. Kardeş katli on yedinci yüzyılda uygulanmaya başlanan Ekber ve Erşet uygulamasına ve şehzadelerin öldürülmek yerine sarayın bir bölümünde hapsedilmeleri esasına dayanan kafes usulüne kadar devam etmiş ve Osmanlı tarihinin en acı sayfalarından birini oluşturmuştur. Ulemanın kardeş katlini, saltanat verasetini Fatih'in saltanatın bölünmezliği prensibine uygun hale getirme endişesiyle onayladığı, sonraki hadiselerde de bazen karşı çıkanlar olsa da ateşle oynamak yerine padişahın isteğine onay vermeyi tercih ettiği anlaşılmaktadır. Sözleriyle bitiriyor Doktor YükselNizamoğlu, Osmanlı tarihinin acı bir sayfası, Kardeş Katli Meselesi başlıklı yazısını.